Hallettik. Başlayacağız nasipse inşallah. Sizin de.
2017'den beri burada şey durdu değil mi? Kapılar.
Aha, 5 senedir.
5 yıldır yaklaşık.
Aha, 5 yıldır.
Kapılar dolu.
İmar.
He, bunlar o zaman ayrı ayrı mı şey mi? Bunlar burada burası ne?
Şu an onlar da imar parselinde kalan yerler.
Eski büyük, büyük, büyük bir ada olur. Hepsi bitmiş buralar.
Park alanını da büyütmüş olduk burada başkanım. Biz de taşın altına elimizi koyduk. Biraz da hibe ettik kendimizden. Böyle karışık. Geneline bakarsak %50'ye yakındır. Toplamda bakarsak.
Enkaz bedellerine dahil edilmesi.
Yaptığımız imar ve kentleşme çalışmalarıyla birlikte yeni Yıldırım'ı inşa etmeye devam ediyoruz. Bu bağlamda yasal düzenlemelerden imar uygulamalarına, kentsel dönüşümden yeni sosyal yaşam alanlarının kazandırılmasına kadar birçok noktada proje ve hizmet üretiyoruz. 2022 Tapu ve Dönüşüm Yılı ilan ederek kentimizin birçok noktasında hem tapu dağıtımları gerçekleştirmeyi hedefledik hem de dönüşüm projeleri gerçekleştirmeye devam ediyoruz. 2022'yi Tapu ve Dönüşüm Yılı ilan ederek kentimizin birçok bölgesinde tapu dağıtımları gerçekleştiriyor. Kamu aracılığıyla, özel sektör aracılığıyla dönüşüm projeleri gerçekleştiriyoruz. 30 bin tapu dağıtımı hedefimize ulaşmak amacıyla da birçok bölgede tapu dağıtımlarına başladık. Kasım Önedim Bulvarı'na cephesi bulunan Sinan Dede Mahallemiz, Mehmet Akif Ersoy Mahallemiz ve Beyazıt Mahallelerimizi içeren 160 bin metrekarelik bir alanda imar uygulamalarını tamamladık. 685 tapu maliğine tapularını teslim ederek özel sektör eliyle yapılacak dönüşümün de önünü açmış olduk. Bugün burada Özaydın firması tarafından yapılan dönüşüm projesinde yıkım çalışmalarına başladık. Hem depreme dayanıksız binaların yıkarak yerine konforlu modern binaları inşa ediyoruz. Aynı zamanda sadece bu bölgede toplamda 10.000 metrekareyi bulan yeşil alanlarda mahallelerimize kazandırıyoruz. Şimdiden Mehmet Akif Ersoy mahallemize, Sinan Dede mahallemize, Beyazıt mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Yıldırım için büyük düşünüyor, büyük dönüşüyoruz.
Şu an mevcutta kullandığımız
Şey yapalım.
500 metrekare bir alanımız var.
Büyütelim. Valla güzel olur.